İnternetten kaynaklıdır Engin ya.
Ha, olabilir. Ha tamam, düzeliyor. Yavaş yavaş düzeliyor. Aynen, internetten kaynaklı. Fırat, açılışı yaptım ben.
Düzeliyor mu?
Duydun mu bilmiyorum. Oldukça yoğun bir gündem var. Amerika Birleşik Devletleri'nin 24 saat içinde İran'a saldıracağını söyledi. Haber ajansları, Reuters haber ajansı belirtti bunu.
Hı hı.
Yurda döndüğümüzde gözaltına alınan uyuşturucu operasyonu kapsamında bazı isimler vardı. 15'inin uyuşturucu testinin pozitif çıktı haberi geçti. Hemen ardından eski milli futbolcu, Galatasaray forması da giymişti, Ümit Karan yine uyuşturucu operasyonu kapsamında gözaltına alındı. Ben senin yakından takip ettiğini bildiğim için o tarz olayları bir İran-Amerika meselesini hemen sormak istiyorum. Ne diyorsun, ne düşünüyorsun?
Birincisi şunu söyleyeyim. Yani birkaç gündür özellikle bu Feyza Altun'un İran konsolosluğu önünde protesto yapacağız. Gülben Ergen'in paylaşımı, Ebru Gündeş'in paylaşımının ardından İran'a dönük şey bitti. Yani aslında oraya dönük destek hani biraz sönümlendi çünkü insanlar bir çekinmeye başladı. Çünkü İran'a dönük yapılacak herhangi bir protestoda birdenbire İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında şekillenen bir strateji gibi göründü bu Engin. O yüzden biraz özellikle sanatçılar buradan kaçmaya başladılar, buradan çekinmeye başladılar. Ama şunu söyleyeyim. Mesela CNN Türk ve Haber Global bütün odağı oraya kilitlemiş durumda. Yani CNN Türk'ün bütün yayınları şunun üzerine. Yani işte bir yandan şey gibi duruyor. Hani yorumları dinlediğinde şey gibi durur ya. Hani Amerika Birleşik Devletleri İran'ı işgal etmek istiyor falan diye. Fakat CNN Türk'ün bütün yayınları şöyle geçiyor. İşte geldi, girdi, Trump bu gece vuruyor, Trump vuruyor, Trump harekete geçti, Trump saldırıyor, Trump İran, Trump işte Hamaney'i mi kaçıracak falan. Şimdi 24 saat böyle bir yayıncılığa kilitlenmiş. Şunu biliyoruz, yani bu Obama'sı, Biden'ı, Trump dönemi, ikinci Trump dönemi hemen hemen her zaman İran, Amerika Birleşik Devletleri için bir hedefti ve sürekli oraya vurmak, orayı bitirmek, İran'a dönük o ambargoyu büyütmek istiyorlardı. Sadece İran'a değil, Rusya ve Çin'e de bu saldırıyı yapmak, orayı böyle ambargoya alıp tamamen kıstırmak istiyorlardı. İran'da bunu denediler. Mesela dün bir vergi şeyi geldi Engin, o çok önemli. İçinde aslında hatta bu 2-3 gün önce, 2 gün önce geldi. Yani İran'da ticaret yapan ülkelere ek bir vergi getirildi.
İran'a dönük ambargoyu biraz daha aslında arttırmaya başladılar. Bu gece yarın, bu gece yarın diye bir şey yok. Geçtiğimiz yıl İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri İran'a çok büyük kapsamlı bir saldırı yaptılar. İran da bunlara karşı Katar'da bulunan Amerika Birleşik Devletleri üstünü vurdu. Fakat şöyle bir şey var. Eğer ola ki İran'a bir saldırı olursa, yani İran'a dönük bir hamle olursa, İran'ın şunu yapacağı söyleniyor.
Hı hı.
İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın ülkelerde bulunan bütün üslerini hedef alacağı ve bütün hedefleri tek tek vuracağı söyleniyor. Yani bu nerelere kadar gider bunu bilmiyorum ama Katar'a dönük bir hamle olacağı kesin. Fakat biz oranın kıyısındayız Engin. Yani biz buraların kıyısında bir yeriz. Yani hemen ülkemizin sınırı İran. Bu böyle bir olası bir saldırıdan etkilenmememiz mümkün değil. Yani bunu söyleyeyim.
Değil mi?
Bundan etkilenmememiz
Tabii burada bu denklemde Çin ve Rusya'nın yapacağı manevra da şu anda önemli değil mi?
hiçbir şey yapmazlar. Mümkün değil çünkü şunu söyleyeyim ya şöyle duruyor. Şimdi orada kendimizi kandırmayalım. Dünyada şöyle bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri Şi'yle yani Çin'le böyle bir saldırı altında saldırı şeyinde gibi yani işte aslında anti ittifak gibi duruyorlar ama öyle bir şey mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında aslında bir ticaret var yani ve sürekli devam ediyor. Mesela Venezuela'ya ilişkin bir saldırı gündeme geldiğinde Trump'ın ilk yaptığı açıklama neydi? Mesela Venezuela'nın lideri kaçırılmış. Bak lideri kaçırılmış. 3-4 gün önce Xi oraya yani şey oraya gelmiş. Çin oraya gelmiş, görüşmüş. Maduro ile fotoğraf vermiş. Birkaç gün sonra Trump geliyor, adamı yatağından alıyor, götürüyor. Yani normalde Çin'in buna tepki göstermesi gerekmiyor mu mantıken?
Tabii.
Diyordu. Ama ne oldu Engin? Şunu dediler. Çin'e de akacak o petrol. Yani o variller oraya
Sesinde bir problem var Fırat. Sesin çok derinden gelmeye başladı.
şu an nasıl?
Şu an çok daha iyi.
Tamam. Yani orada hani İsrail'in, İran'ın yani bilmiyorum. Mesela bak şu anda Nur çok teşekkür ederim. WhatsApp'tan bana iletmiş. Birinci manşet Trump konuşuyor, dünya ayakta. 23.09'da. Şimdi 23.07'de yine çekmiş. Trump az sonra vur emri mi verecek? İkisi de CNN Türk'ün başlığı. Yani CNN International ne yapıyorsa CNN Türk onu yapıyor şu an. Yani o başlığı atıyor. Yani burada mesela Türkiye'de insanlar bu televizyon, sonuçta Amerika Birleşik Devletleri bu televizyonu izlemiyor. Yani Türkiye'de biz bu televizyonları izliyoruz. Yani o yüzden bunları izlerken bu tarz hani merkez yayın yapılan yerlerde çok dikkatli olunması gerekiyor. Bu
Fırat, sesinde hala problem devam ediyor.
savaşın yani İran'ın
Anlaşılamıyor. Chat'ten de şimdi yazdılar. İstiyorsan onu bir halledelim. Zamanımız var zaten.
şu an nasıl rengi? Şu an kötü mü?
Şu an iyi ama konuşmaya başlayınca kopukluk oluyor. İnternet bağlantısından da kaynaklanıyor olabilir.
Bir saniye mikrofonu değiştireyim Engin, bir saniye.
Olur. Bilgisayarın mikrofonunu alabilirsen bir de öyle deneyelim.
Şu an nasıl? Bilgisayarı aldım. Bilgisayar mikrofonda şu an.
Tamam, biraz hafiften de yüksek konuşursan, Ekin uyumuyorsa problem yok.
Ya ondan değil ya. Komşu az önce geldi bizi darladı da o yüzden biraz şey yapıyor.
Ses mi oluyormuş, öyle mi diyorlar?
Yok bizden kaynaklı değil ya. Yukarıdan kaynaklı bir sorun oluyor. Sen bize geldiğinde gördün yukarıdakini.
Evet.
Şimdi yukarıya bir şey söyleyemiyorlar. Bizi darlıyorlar. Yani o yüzden böyle bir tuhaf, ilginç bir şey, gerginlik var aramızda. O yüzden ben de çok rahatsız etmemek için.
Bütün çiti toplar geliriz Maltepe'ye Fırat, sen merak etme.
Ha, aynen. Yani burada şunu söyleyeyim. Hani Venezuela'ya bir şey yapamayan Çin ve Rusya, çünkü çıkarları var Engin. Orada bir ciddi bir petrol var. Bundan sonra da bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim yani. Hani burada ez cümle onu söylemekte fayda var. Ama şunu söylemekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail çok ciddi bir hazırlık yaptı. Özellikle ajanlar üzerinden şu anda İran'da ciddi bir şey oynanıyor. Ciddi bir tehlike var. Ya bu aslında Türkiye'de iktidarın ve muhalefetin vurguladığı bu iç cepheyi kuvvetlendirme çok önemli Engin. Yani bu savaşlarda sürekli karşımıza bu çıkıyor. Maalesef daha çok konuşuruz. Yani görünen o ki bu akşam yani evet bir saldırı İran'a maalesef bekleniyor diyelim Engin.
Fırat, bir diğer konuyu hemen geçeceğim ama senden ricam Instagram'a bakıyor musun?
Bakıyorum bakıyorum, haberim var.
Tamam, harika.
Ondan şu an bildirim geliyor. Ben sürekli ona bakıyorum bir yandan.
Tamam, çok iyi.
Şimdi Engin, sana ben şeyi okuyayım izninle. Şimdi Oktay Kaynarca'ya söyledin ya. Onu hemen hızlıca ben Oktay Kaynarca'nın ifadesini okuyayım mı?
Aha. Tabii ki.
İstersen. Şöyle dur. Bir de KJ atalım. Doğrudur. Aslında Oktay Kaynarca değil de şey diyecektim yani. İstanbul'un sefiri
<laughs> Şey neydi? Çakır. Süleyman Çakır.
Süleyman abi. Şimdi Oktay Kaynarca diyor ki Engin, ben diyor yasaklı maddeye karşıyım diyor. İfadesinden okuyorum.
Ay bu niye? Dur bir saniye Engin. Yasaklı maddeye karşıyım diyor. Gün yüzü konaklarındaki eve gittim. Orada Murat Gül İbrahimoğlu bulunmaktaydı. Fotoğraflardaki eğlence grubuna tanık oldum. Buna bazı fotoğraflar göstermişler. Şimdi onu da anlatacağım Engin. Murat Gül İbrahimoğlu yakın arkadaşım. Fatih Keleş'i Murat sebebiyle tanırım diyor. Murat Rabia Karaca'nın yeni havalimanındaki inşaat projesindeki reklam yüzü Oktay Kaynarca olacaktı beyanını kabul ederim. Murat'tan tanıtım filmi için 100.000 dolar aldım. Proje çekimi yapıldı ama hayata geçmediği için parasını iade ettim. Rabia Karaca'nın Murat ve Oktay yakın arkadaştır. Uyuşturucu ve fuhuş partilerinde birbirlerine kadın hediye etti beyanını kabul etmiyorum. Murat yakın arkadaşımdır ancak fuhuş gibi bir suça aracılık yapması söz konusu dahi olamaz diyor. İfadesinin bir kısmı bende vardı Oktay Kaynarca'nın. Geri kalan kısmını da kaynak belirtmekte fayda var. Hatta şöyle ekrana da vereyim Engin. Ece Sevim TGRT'de aktardı. Bir kısmını da ondan vermiş olalım. Ama Oktay Kaynarca aslında ilk ifadesinde şunu, yani ifadesinde şunu söylüyor Engin. Diyor ki ben yıllarca bu uyuşturucu belasıyla mücadele ettim diyor. Sadece kendim mücadele etmedim diyor. Çevreme de mücadele etmeleri için diyor sürekli telkinlerde bulundum. Buna ilişkin projelerde yer aldım. Projeler yaptım diyor. Şu anda bununla diyor böyle bir suçlamayla suçlanıyor olmak benim için diyor korkunç bir durum diyor. Bundan bahsediyor. Şimdi Engin, bu Murat Gül İbrahimoğlu 2-3 gündür bizim radarımıza girmiş durumda. Şimdi insanlar tabii ki şey yapacaklar ya hani ne alaka bu isimler kim falan diye. Fakat bu isimlerle birlikte Ekrem İmamoğlu'nun özel jeti, Ekrem İmamoğlu'nun ismi de bu tarz soruşturmalarda geçmeye başladı Engin.
Evet.
İşte bazı fotoğraflar var. Özellikle Sabah gazetesinin yayınladığı. Buralarda bu ünlü isimlerin Engin, ünlü isimlerin jette olduğu, Fatih Keleş'in arkada olduğunu gösteren, hani yine ona Murat işte Gül İbrahimoğlu'nun arkada olduğunu gösteren, işte yani jette takıldıkları falan filan böyle bir şey var, senaryo var. Geçen seninle bir şey konuşmuştuk. Demiştik ki Engin burada ne olur ne biter bilmem ama bu iş benim anladığım Kıbrıs'a gider.
Bak bu iş ne olur ne biter bilmem ama bu iş Kıbrıs'a gider. Ve Kıbrıs'a giderse Oktay Kaynarca'nın buradaki ilişkileri de büyük ihtimal gündeme gelir. Bu gündeme geldiğinde o zaman daha çok şey konuşuruz. Eğer oraya doğru giderse bunu şimdiden söyleyelim. Tabii ki bu söylediklerimiz hani işte birilerini suçlama, Oktay Kaynarca şunu yaptı, bunu yaptı diye bir hadsizliğe girmiyorum elbette. Ama burada savcılık bir şey biliyor. Savcılığın yürüdüğü yol, ilerlediği patika, bilindik bir patika. Yani savcılık biraz oradan yürüyor, orayı tercih ediyor. Ve bu soruşturmada burada derinleştirilecek ve oraya doğru gidecek. Şimdi vatandaşın umurunda değil Engin. Bahsettiğin mesela bu arada sosyal medya fenomenleri var. Hani burada geçen. Siz sosyal medya fenomeni diye okuyup geçiyorsunuz bu şeyi. Ama öyle değil. Mesela Rabia Karaca öyle bir şeyden yürüyor ki. Mesela Rabia Karaca diyorlar ki Rabia Karaca işte İBB'den para aldı, bu parayı götürdü kumarda. Yani İBB parası işte kumar parası oradan, yani burada mesela ne diyor Oktay Kaynarca Engin? Diyor ki yani, Murat'tan tanıtım filmi için 100.000 dolar aldım diyor. Az paradan bahsetmiyor. Yani bu paralar.
Tabii sonra iptal oldu, parayı geri iade ettim diyor.
Tabii, aynen öyle.
Ya daha çok isim karşımıza çıkacak gibi Fırat. Mesela şu haberi de ben o zaman vereyim hemen arkasında. Ünlülere yönelik yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında Momo restoranların sahibi Hamdi Burak Beşer, Filo Yönetim Kurulu üyesi Mahmut Uğur Zilan, model Melisa Fidan Çalışkan ve sosyal medya fenomeni Melisa Şahin'in de aralarında bulunduğu 15 şüphelinin test sonuçları pozitif çıktı. Kokain test sonuçları pozitif çıktı. Bu haberin hemen ardından bir diğer isim aslında sosyal medyayı ayağa kaldıran bir isim oldu.
Evet.
Ünlülere yönelik yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında eski futbolcu Ümit Karan da gözaltına alınan isimlerden biri oldu. Havalimanında, Sabiha Gökçen Havalimanı'nda polis ekipleri tarafından gözaltına alınmış. Ümit Karan da Fırat, şu ana kadar daha detaylı bir bilgi gelmedi ama bu isimler toplumu şaşırtmaya devam edecek gibi görünüyor. Mesela demin bir izleyicimiz yazmış, Oktay Kaynarca gözünden düştü, ne derinmiş falan. Daha henüz belli olan bir şey yok arkadaşlar. Herkesi bu şekilde yargılamayalım. Bir bekleyelim, test sonuçları çıksın, bağlantıları çıksın, ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonra kararınızı verirsiniz ama bu şekilde yorumlamaya gerek yok şimdiden. Mesela bir sürü isim saydım Fırat. Momo restoranları diyor, Filo çok önemli bir mağaza. Normalde bu isimleri bilmeyiz ama title'ları başa konulduğu zaman insanların dikkatini çekiyor illaki.
Evet, burada soruşturmalar iç içe yürüyor. Bu yürüyen soruşturmalar kara para, sanal bahis, uyuşturucu, bunların hepsi böyle şu anda İstanbul Cumhuriyet Başsavcının önünde. Şu anda bütün soruşturmalar gizli ve bu soruşturmalar nereye gider, içinden ne çıkar, altından ne çıkar, bunu şu anda kimse bilmiyor. Kimse de kestiremiyor.
Tabii.
Onu rahatlıkla söyleyebilirim Engin.
Evet. O zaman yavaş yavaş kendi konularımıza geçelim. Fırat.